Ettehizu min. Evet, burada gördüğünüz gibi sakin nundan sonra on beş tane harf olan e, dal harfine uğradığı için burada ihfa gerçekleşmiş görüyorsunuz. Burada ihfamız var. Min dü. Evet, vav'u gördünüz. Burada hareketsiz olduğu için de dal harfini uzattığı için burada meddi tabi yapıyoruz. Yani dü bir elif miktarı burada da uzatma yapıyoruz. Sakin nundan sonra dala uğradığı için burada ihfa ve daha sonrasında vav da hareketsiz geldiği için harfi metten vav geldiğinden buradaki dü harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Genelde bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'de burada kırmızı olaraktan yazılır. Genelde bu okunmaz. Ee, burada tabii ki bundan sonraki harfe bakacağız. Eğer ki elif gelirse yazılımında, çünkü ayrı olduğu zaman meddi munfasıl, bitişik olduğunda kırık hemze gelir. Kırık hemze gelir. Kırık hemze geldiği için de meddi muttasıl olur. Hemen buradan e, nihi deyip uzatıp gidiyoruz. Ve gittikten sonra burada görüyorsunuz ki e, elif harfine uğramış gördüğünüz gibi. Burada meddi munfasıl olayı gerçekleşmiş. Tabii ki şurada e, görülmeyen bir tane harfi met var. Elif var arkadaşlar burada. Elif met olduğu için de buradaki asar geldiğinden burayı da ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Genelde buradaki asarı da uzatıyoruz. Buradaki asarı da uzatıyoruz. Aliheten dediğimizde burada tenvinden sonra görüyorsunuz ki elif gelmiş. Elif geldiği için de burada izhar yapıyoruz. Açık okuyoruz. Yani aliheten yuridinir. Evet, aliheten. Şimdi burada izhar var. İzhar olmuş elife uğradığı için. Burada da sakin nundan sonra görüyorsunuz y'ye uğradığı için in demiyoruz buraya. İ yurid diyoruz. İ yani genelde in diyoruz buraya ama biz bunu gördüğümüz için i diyoruz. Şeddeli gibi okuyoruz burayı. İ yuri idgamı ne var burada? Mal gunne var. İ yurid yurid dediğimizde burada kalkale harflerimizden dal harfi var ve kalkale-i sura var burada. Kalkale-i sura yapıyoruz. Yani küçük kalkale yapıyoruz. Nirrahme dediğimizde burada gördüğünüz gibi elif ve lam takısı var. Okunmuyor. İdgam-ı şemsiye harflerinden ra harfi ve idgam-ı şemsiye olmuş burada. Evet, burada yine görülmeyen bir elif var. Bunun içerisinde e, geldiği için de ne yapıyoruz? Mim harfini uzatıyoruz. Rahmanu demeyelim. Menü. Menü burada meddi tabii yapıyoruz.
Evet, daha sonrasında e, nübi lurrille dediğimizde yine lam harfine idgam ettiğimiz için tenvinden sonra lam harfi geldiğinden burada da idgamı bila gunne yapıyoruz. Yani rin demiyoruz. Bakın rin demiyoruz. Ril diyoruz. Rille. Sanki burada şedde varmış gibi okuyoruz. Evet, burada da idgamı ne var? Ee, bila gunne. Bidurrille dediğimizde elifi gördük. Burada hareketsiz ve l'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. Burada bir tecvid kuralı daha var. Meddi tabi var. Tüğ, evet, tüğni anni. Evet, önce misleyin maal gunne yapıyoruz. Şeddeli nunları tutuyorduk. Daha sonrasında asar burada olduğu için de ne yapıyoruz? Burayı e, bir elif miktarı uzatıyoruz. Anni, anni. Evet, burada da hem misleyin maal gunne hem de meddi tabii var. Şefe, evet, hemen burada elif hareketsiz gördük. Elif hareketsiz gördüğümüz için de F harfini bir elif miktarı ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Şefaatühüm. Mim mime uğramamış, mim b'ye uğramamış, mim sade olduğu için diğer harflere uğradığından mimin burada izharını yapıyoruz, görüyoruz. Atühüm şeyen. Şimdi burada bir e, gelecekte harf varsa bir tenvin tecvid kuralı gerçekleşmiş olacak. Şeyen, hemen gidiyoruz tenvinden sonra. Bakalım şey ev dedik. Evet, tenvin burada değil mi? Vav harfine uğradığı için de burada idgamı maal gunne olmuş. Evet, daha sonrasında yine görüyorsunuz elif hareketsiz ve lam harfini bir elif miktarı ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. La tü la yunqizun. La yunqizun. Evet, burada yine sakin nundan sonra görüyorsunuz kaf harfinin uğradığı için ihfa yapıyoruz. Yunqizun. Evet, burada da ihfa var. Daha sonrasında her zaman dediğimiz gibi duraklarımız medde arız. Burada harfi medden vav, elif, ye olabilir. Burada vav hareketsiz geldiği için şu harfle bu harfin arasında olduğundan bunu da sukunlu yaptığımız için burada da medde arız oluyor arkadaşlar. Medde arız kuralı gerçekleşiyor.